Selam arkadaşlar. Bugün sizlere ana karakterin zayıf görünüp sonradan güçlendiği dört tane anime tavsiyesinde bulunacağım. Videoya başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videoma like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Bir gün orta yaşlı Japon iş adamı Ryoma Takebayashi'nin hayatının aniden ve hayal kırıklığı yaratan bir sona gelir. Ryoma'nın hiçbir zaman kutsanmış bir hayatı olmamıştır. Ancak ölümünden sonra üç büyük tanrı onunla işbirliği yapmak için onu ararlar ve onu başka bir dünyada kılıçlar ve sihirle reenkarne ederler. Tanrılar tarafından son derece samimi ve ilahi bir şekilde karşılanan Ryoma, şimdilik ormanda kendi başına rahatça yaşamaya karar verir. Büyü ve avlanma konusunda gayretle çalışan Ryoma'nın en büyük tutkusu evcilleştirilmiş slime araştırmaktır. Ryoma'nın bu dileği gerçekleşebilecek mi? İlerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. İkinci animemiz The King's Avatar. Glory isimli çok oyunculu online oyunun popüler olduğu bir zaman dilimindeyiz. Ye Xingyu da sebebi henüz bilmediği bir nedenden dolayı oyunun en iyisi olmasına rağmen ekibinden ayrılmış ve profesyonel oyunculuğu bırakmıştır. Bir internet kafede işe başlayan Ye Xingyu, Glory'nin yeni açılan sunucusunda farklı bir avatar oluşturarak kaydolur ve e-spor dünyasına tekrardan döner. Tabi bu sefer on yıllık deneyimiyle tekrar zirveye çıkmayı amaçlayan Ye Xingyu'nun önünde sadece oyun değil, gerçek hayatta da birçok engel karşısına çıkacaktır. Üçüncü animemiz I'm Standing on a Million Lives. dokuzuncu sınıf öğrencisi Yusuke Yotsuya sıradan, arkadaşı olmayan bir çocuktur ve herhangi bir kulübe dahil olmadan yaşamaktadır. Fakat bir gün sınıfındaki iki kız arkadaşıyla birlikte hayatta kalmak için bir mücadele etmelerinin gerektiği başka bir dünyaya gönderilirler. Yotsuya yalnızlığı tercih ettiğinden kafasına göre yaşamaya alışkındır ama kahraman olması gereken bu dünyada bir şekilde yolunu bulmaya çalışmaktadır. Son animemiz ise Sirius the Jaeger. Tokyo istasyonunda mesken tutmuş Jaegerler adı verilen ve vampir avlarından müzikal enstrüman taşıyan bir grup insanın imparatorluk başkentinin bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yaşadıkları öyküyü anlatmaktadır. Yuli isimli bir adam alışılmadık bir şekilde sakinlikle savaşarak onlara karşı koymaktadır. Bu adam köyü ve ailesi vampirler tarafından katledilen bir kurt adamı olarak bilinen bir kişidir. Jaegerlerin kendilerini kutsal ve bir o kadar da gizemli Ak Yıldız'ın yolu olarak bilinen kutsal bir maceranın içinde bulacaktır kendisini. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.